Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle damızlıkları çekeyim size biraz. Eşhane sistemimiz. Evet arkadaşlar, bu videoyu görüp profilimdeki YouTube simgesine tıklayın. YouTube kanalıma abone olun. Abone olan her kişi bu videonun altına abone oldum yazsın. YouTube videomun da altına en çok yorum yapana, videoyu beğenene ve kanala abone olduğunu belirtene bir takım hediye damızlık oyun kuşu verilecektir. Bilginiz olsun. En çok yorum yapan, kanala abone olan ve bu videoyu YouTube'da da beğenen herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Dediğim gibi en çok yorum yapan 10 kişi arasından bir kişiye bir takım damızlık oyun kuşu hediye edilecektir.